O zaman Melahat ablayı buraya davet ediyorum.
Öncelikle size çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için, bizi dinleyeceğiniz için. İnşallah bu sorunlarımıza da çözüm olacağınızı düşünüyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz eşitlik istiyoruz. Yani eşitlik derken sosyal güvence istiyoruz. Bir de asgari ücrete çalışmak istemiyoruz. Emeğimizin karşılığının bu olduğunu düşünmüyoruz. Asgari ücret olmadığı sürece bir de yani siz nasıl kendi personelinize davranıyorsanız siz biz olayı olmasın artık diyoruz. Hani siz nasıl kendilerinize hitap ederken bize de hanımefendi, beyefendi, ya bunlar basit şeyler ama biz her şeyden önce yani sizinle çalışırken eşitlik hakkımızı istiyoruz. Yani emeğimizin karşılığını istiyoruz. Yani kadro olayı istiyoruz. Ne kadar zor olsa da biz kadrolu olmak istiyoruz. Bir de hafta sonu herkes gibi biz de tatil yapmak istiyoruz. Mesela bizim maaşlarımızdan kesiliyor hasta olduğumuz günler. Zaten çok cüzi bir rakam alıyoruz. Reçetemiz veya doktor raporumuz olduğu halde kesiliyor. Biz diyoruz ki yani sosyal güvence derken yani biz sizden bunun teminatını istiyoruz. Çok şey mi istedik?
Ben çalışan personelim. Ben de Melahat Hanım'a katılıyorum. Aynı şekilde bütün işçi arkadaşımız adına konuşuyorum. Biz de kadrolu çalışmak istiyoruz. Herkese eşit davranılmasını istiyoruz. Ayrımcılık yapılmasını istemiyoruz. Öğretim üyeleri, sizler, çalışanlar nasıl davranılıyorsa bizlere de aynı şekilde istiyoruz. Ve taşeronin böyle kapıya bırakıp da çok özür dilerim kirli mendil gibi bırakıp gittiği gibi istemiyoruz. Öncelikle güvence, bir sağlam bir kapı istiyoruz. Sağlam, ya sizlerin kadrolu olarak çalıştırdığınız eleman, işçi, hepiniz diğerlerinden bir farkınız olmasını istemiyoruz.
Buradaki hepimiz, bütün arkadaşlar çok zor şartlar altında çalışıyordu. Bu zor şartları tekrar istemiyoruz. Hiçbir iş yerinde kolaylık yok, tamam kabul ediyoruz ama sadece bütün arkadaşlarımız adına konuşuyorum. Sadece kadrolu olmak istiyoruz. Sosyal haklardan yararlanmak istiyoruz. Hafta sonlarımızın biz de diğer arkadaşlar gibi cumartesi pazarımızın değerlendirmesini istiyoruz. Ne bileyim yani yardımımıza gerçekten çok büyük yardımımıza ihtiyacımız var. Bunu da eminim bize sağlayacaksınız. Bütün arkadaşlarımız adına tekrar söylüyorum. Kadrolu çalışmak istiyoruz. Taşören istemiyoruz.
Büşra.